Abi ben Burundi'ye geldim. Acil bir ameliyat var. Bir iki güne arayacağım. Aslı.
Hadi bakalım.
Oğlum sabret bakalım biraz ya. Acele etme.
Hadi anneciğim.
Hadi baba, yeni topunla maç yapalım.
Oğlum dur biraz ya. Annene yardım edelim. Şunları taşıyalım yukarı poşetleri. Ha?
Ama söz vermiştin, hemen oynayacaktık.
Bak ne diyeceğim. Sen şimdi git birazcık antrenman yap. Baban da o arada bana yardım etsin, olur mu?
Olur.
Hadi koş. Hadi. 2 dakikaya geliyorum, tamam mı? Kaybolma bir yere. Bak duyuyorum hiç.
Ne yapsın? Doyamıyor çocuk babasıyla oynamaya. Tatlım yardım eder misin?
Ederim ama maçtan sonra sütlaçlarımızı isterim.
Dolapta hazır bile desem. Hı?
İyi ki karımsın derim. Seni çok seviyorum derim.
Hadi o zaman.
O top benim.
Topun arkasından yola fırlama, tamam mı ufaklık? Bak arabalar hızlı geçiyor. Dikkat et.
Teşekkürler.
Özgür! Ne işin var orada? Ha? Ne oluyor orada? Ben sana yabancılarla konuşmak yok demedim mi? Hadi eve.
Ama oynayacaktık.
Özgür. Oğlum eve. Ne işin var burada? Niye geldin? Sana soruyorum.
Yaş aldıkça babama benzemiş.
Ne işin var burada dedim.
İlla bir sebep mi lazım?
Bunca yıldan sonra evet.
Çok merak ediyorum ya. Özledim demek bu kadar mı zor abi? Ama pardon, ben unutmuşum. Ferhat Aslan'ın kalbi öleli çok oldu. Namık dayının imparatorluğunun dibinde gömülü.
Buraya atanmışsın. Hayırlı olsun. İlk icraatın da biziz herhalde. Kahraman polisle tanıştım.
Ha sen ayar vermeye geldin bana oraya. Anladım. Paranla okudum diye köpeğin olmadım, olmayacağım. Ben öyle her istediğin zaman çıkıp ayar verebileceğim bir savcı değilim. Ferhat Aslan.
Yapma Yiğit.
Asıl sen yap. Yapma da adalet peşine düşmesin. Kötü olmayı sen seçtin. Bunun bedelini de bana ödeyeceksin.
Ferhat, oğlum ne oldu?
Annem ben katil oldum. En büyük günah işledim anne, can aldım.
Ferhat, Ferhat dur! Ferhat dur diyorum sana!
Girdi abi. Ne girmesi abi? Top zaten elimde duruyor. Abi girdi. Abi. Abi dursana. Abi bekle. Nereye abi?
Uzaklara.
Nasıl uzaklara?
Kimseye söylemek yok ama. Söz mü?
Söz.
Bolu'ya gidiyorum.
Bolu'ya mı?
Evet.
Niye?
Gitmem lazım Yiğit.
Niye abi? Biz ne olacağız?
Siz annemle burada kalacaksınız.
Olmaz abi. Bizi de götür.
Şimdi olmaz. Ama söz geleceğim. Gülsüm de seni de yanıma alacağım, tamam mı?
Gitme abi ne olur. Bırakma bizi ne olur. Gitme.
Kötü biri mi olayım? Ha? Kötü biri mi olayım? Gitmezsem kötü olacağım Yiğit. Ben kötü olmak istemiyorum. Babamın öğrettiği gibi kalbi güzel biri olmak istiyorum.
Peki biz ne olacağız?
Söz geleceğim, alacağım sizi. Tamam mı? Söz.
Abi! Abi gitme!
Eğer bedel ödeyeceksem senin elinden öderim Yiğit Savcı. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Ne yapıyorsun burada Selami?
Namık Bey'in emri Ferhat abi. Savcının dibinden ayrılma dedi.
Bana sordun mu lan? Ha? Al lan voltanı. Bir daha Yiğit'in etrafında kimseyi görmeyeceğim.
Ama Namık Bey...
Bas lan.
Emrin olur abi.
Odasına kapandı Özgür, küstü sana.
Birazdan çıkar şimdi, bir şey kalmaz. Bir daha da yabancılarla konuşmaması gerektiğini öğrenir.
Kimdi o adam?
Hangi adam?
Özgür'e topu vermiş ya işte. Sen de öyle uzun uzun konuştun. Merak ettim. Tanıdık herhalde. Kimdi?
Hiç kimse Suna.
Abin de o değil mi? Ferhat.
Benim abim yok. Sana 50 defa söyledim bunu. Benim anam da yok, kardeşlerim de yok. Bir tane babam vardı, o da çoktan toprağa. Benim ailem sen ve Özgür. O kadar.
Bu kadar kızdığına göre mesele senin için daha kapanmamış. Ama kapandı, tamam. Susuyorsan susarım ama bak ben senin tarafındayım. Ve senden çok rica ediyorum oğlunla benden çıkarma acını, olur mu?
Haklısın. Özür dilerim aşkım. Özür dilerim.
Önemli değil. Hem beklemiyordun zaten. Çok ani oldu karşılaşmanız.
Benim onunla karşılaşmak istediğim tek yer parmaklıkların arkası.
Yiğit, bak bunu gerçekten yapacak mısın?
Ben adaletin temsilcisiyim Suna. Abim de suçlu. Ben görevimi yapacağım. Suçlular da cezasını çekecek.